Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün burada sizlerle sohbet, sohbet, sohbet değil, sohbet, soh... Ee, <laughs> bugün sizlerle sohbet video serisinin ilk videosunu çekiyorum. Tamam, sohbet video serisi pek başlıca, akıllıca bir başlık olmadı. Ama olsun, sonuçta başlık. Aslında video serisinin adı her şeyi açıklıyor. Burada ben sizlerle bol bol sohbet edeceğim. Yorumlar kısmında da sizlerin benimle sohbet etmenizi istiyorum. Yani bu sohbet video serisinin her videosuna bir konu belirleyip onun hakkında konuşacağım. Mesela bu seferki konumuz hobilerim. Mesela ben size kendi hobilerimi anlatacağım ve sizlerden de aşağı kendi hobilerinizi yazmanızı izleyeceğim. isteyeceğim. Özellikle ortak hobilerimiz varsa belirtmenizi çok çok isterim. Böyle sohbet konulu bir video serisi başlatmamın amacı hani birbirimizi daha iyi tanıyabilmemiz. Yani siz hani birbirimiz hakkında çok bir şey bilmiyoruz açıkçası. Hani çoğumuzun birbirimiz hakkında şu an benim sizler hakkında, sizlerin benim hakkında bildiği tek şey kitap okumayı seviyor olmamız. Elbette bu bizi birbirimize bağlayan kutsal bir güç. Ama bence hakkımızdaki diğer şeyleri de öğrenip birbirimize iyice yakınlaşabiliriz. Bu nedenle de böyle bir sohbet video serisi başlatmak istedim. Ben daha fazla gevezelik etmeden başlayalım isterseniz. Kitap okumaktan bahsetmeye gerek görmüyorum. Yani eğer bu izlediğiniz ilk videomsa ancak kitap okumadığımı düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden ondan bahsetmeyeyim. Direkt kitap okumak dışında aklıma gelen ilk hobiden başlamak istiyorum. O da yazmak oluyor. Yazmak oluyor çünkü dürüst olmak gerekirse ben çok küçüklükten beri, yani bakın daha okuma yazmayı öğrenmemişken beş dört yaşlarındayken böyle babama, babamın karşısına geçip babama hikaye uyduran ve ona yazdıran bir insandım. Ve hikayelerim öyle kısa kısa da olmuyordu. Adamın parmakları sızıyordu bildiğiniz. Ve hala o hikayelerim hikaye kutumda duruyor. Bugün o hikaye kutumla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Böyle aptal çocukluk hikayelerim gibi bir şey olacak, hani uydurdum. Gerçekten aşırı rezil edeceğim kendimi ama olsun. Şu anda da hala kendi çapımda bir şeyler karalamaya çalışıyorum. Ee, çünkü gerçekten yazmak bana keyif veriyor. İnsanı rahatlatan bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve bu nedenle de yazmak, kitap okumak haricindeki en büyük hobilerimden bir tanesi. Bir diğer hobim ise en az yazmak kadar sevdiğim ama hayatıma yazmaktan biraz daha geç giren tiyatro. Gerçekten tiyatroya bayılıyorum. Gerçekten. Tabii her hafta oturup metnini okumadığım sürece yani tiyatro gerçekten güzel bir şey. Ben tiyatroya gerçekten aşığım. Ama bazen tiyatroda sınırımı zorlayabiliyor. Mesela kaç haftadır roller açıklanmadı ve sinir oluyorum. Evet, biz bir tiyatro oyunu sunuyoruz. Yani bu sene yine. Geçen sene de sunduk. Tabii çocuk oyunları bunlar ama sonuçta biz çocuğuz, ne bekliyoruz? Geçen sene Charlie'nin çikolata fabrikasını sunmuştuk mesela. Ben e, Bayan Glob rolünü oynamıştım. Aslında kitabına baktığımda kadının pek fazla bir repliği yok ama çok şükür tiyatro oyununda bayağı repliğim vardı. Sonra e, rolüm biraz erken ayrıldığı için de aynı zamanda Oompa Loompa olarak da yer almıştım. Yani iki tane rol oynamıştım ve oyunumuz gerçekten benim için çok güzel olmuştu. Bu seneki oyun, hani senaryosunu çok fazla beğenmesem de bu seneki oyun için de bayağı heyecanlıyım. Neyse, ben konuyu nereden nerelere getirdim ama sonuçta sohbet böyle bir şeydir. Bir yerden başlarsın ve sonra akıp gider. <laughs> Yani bu seneki tiyatro oyunu için de bayağı heyecanlıyım ve tiyatroda en büyük hobilerimden bir tanesi.
Bunlar dışında hobi olarak sayılabilecek e, şeyim sanırım müzik dinlemek. Cidden müzik dinlemeye aşığım. Ee, yaklaşık hani bir buçuk iki sene önce alakam yoktu. Ama şu an resmen gün dört beş saatini müzik dinleyerek harcıyorum. Yani aşırı müzik dinleme konusunda tutkunum ve müzik seçimlerim gerçekten gariptir. Yani mesela bir tane aşırı dramlı böyle ağlak bir şarkı dinlerim. Ve sonra böyle hip hop neşeli tarzında bir şarkı dinlerim. Bazen ben bile kendi ruh geçişlerime gerçekten şaşırıyorum. Çünkü bir dakika önce aşırı neşeli böyle mutlu mu mutlu bir şarkı dinlerken, onun etkisiyle coşarken, sonra böyle dinlerken ağladığınız bir şarkıyı seçiyorum. Garibim. Bir diğer hobi olarak sayılabilecek bir şey ise uzun süredir birkaç aydır yapmamış olmama rağmen eski çocukluk fotoğraflarına bakmak. Gerçekten çocukluktaki halim birazcık hani üç dört yaşlar değildi. bir ve iki yaşlarındaki halime baktığınızda erkek mi kız mı olduğunu anlayamazsınız. Hatta görenler ilk başta erkek bu diyorlarmış. Sebebi de annemin başımı tamamıyla vurdurmuş olması. Öpücükler anneciğim. Ve ben o kadar utanıyormuşum ki. Hani böyle evin içinde şapkayla <laughs> geziyormuşum. Düşünür müsünüz? Hayır yani. Bir yaşındaki bir çocuk evin içinde şapkayla geziyor. Evin içinde annemden başka kimse yokken. Düşünür müsünüz yani ne kadar beni yaralamış. Onun da özellikle bebeklik fotoğraflarına bakmayı çok seviyorum. Çünkü ben bile kendimi gördüğümde erkek kuzenim zannetmiştim ya. Hani böyle kendime gülmek, her ne kadar acısam ve kahrolsam da gülmek hoşuma gidiyor. Bunun dışında hani artık büyüyüp kız olmaya, kız gibi görünmeye başladığım, hani artık saçlarım uzadığı dönemlerde ise oyuncak bebek gibi göründüğümü görmek hoşuma gidiyor. Çünkü hani bilirsiniz birinci, ikinci sınıflara baktığınızda ay bunlar oyuncak bebek diyorsunuz ya. Hani benim dört beş yaşındaki hallerim de ciddi anlamda oyuncak bebek gibi. Ben şaşkınlıkla bakıyorum hallerime. O açıdan bebeklik fotoğraflarıma, çocukluk fotoğraflarıma bakmayı çok çok seviyorum. Bence bu da bir hobi sayılabilir. Çünkü yaparken çok büyük zevk alıyorum. Bunun dışında alakasız olacak ama oyuncuların, yazarların, aklınıza gelebilecek her kişinin röportajını okumayı çok severim. Cidden röportaj okuma konusunda neden bilmiyorum ama özel bir eğilimim var. Yani hani hiç tanımasam bile bir kişiyi sırf röportaj okumak için alıp o röportajı okuyorum. Garip, bence de garip. Hani özellikle sevdiğim kişilerden başlıyorum. Sonra tanımadığım kişilerin röportajını okumaya kadar gidiyor bu olay. Özellikle üzüldüğümde mesela röportaj okurum. Bence de saçma. Sanırım bu kadar yani. Tabii başka da vardır muhtemelen ama şu anlık aklıma gelenler bunlardı. Şu anlık hayatımda önemli yer kaplayan, hala devam eden hobilerim bunlar çünkü. Umarım sevmişsinizdir bu videoyu. Sizler de lütfen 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 hobilerinizi yazın. Hani benim kadar bulamazsanız bile ki çoğu insanın benden çok daha fazla hobisi var. Ee, ama hani hobilerinizi yazın. Çünkü sizi merak ediyorum, tanımak istiyorum. Aynı zamanda ortak hobilerimiz varsa lütfen belirtin. Aramızda bir bağ daha oluştuğunu öğrenirim, mutlu olurum. O zaman kendinize iyi bakın. Ayrıca bu sohbet video serisinin devamını istiyorsanız belirtmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.